Bir erkeğin bir kadını deliler gibi özlemesini sağlayan 10 davranış nedir? Bu çok önemli bir konu. Çünkü çoğu kadının ilişkisinde en çok istediği şey deli gibi özlenmek ve arzulanmaktır. Çünkü bu özlemek meselesi tamamen insani bir ihtiyaçla, duygusal bağlanmayla ve karşılıklı dinamiklerle ilgilidir. Yani bir kadının kendine has davranış biçimiyle bir erkeğin kalbinde nasıl iz bıraktığıyla ilgili. Çünkü bu sadece nasıl davranırsam beni özler meselesi değil. Bu ben kimim, kendimi nasıl sevdiririm ama en önemlisi kendimi nasıl severim meselesi aynı zamanda. Birinci davranış kendine has olmak ve başka kimseye benzememek. Belki de en büyüleyici şey kendine has olmaktır. Bir erkeğin aklından çıkamayan, gün içerisinde sık sık aklına gelen kadınlara baktığında ortak bir şey görürsün. Onlar bir kalıptan çıkmamıştır. Onlar bir başkasını taklit etmez. Kendi ses tonlarıyla konuşurlar. Kendi tarzlarında giyinirler. Kahkahaları kendilerine hastır. Göz kırpmaları bile onlara özeldir. Bir erkek için özlem, eşsiz olana duyulan arzudur. Çünkü o kadın gittiğinde yerine başka birini koyamaz. Neden mi? Çünkü o kadının dokunuşu, gülüşü, dalga geçme tarzı, hatta somurtması bile biriciktir. İşte bu yüzden kendin olmaktan korkma. Taklit değil, özgün olan unutulmazdır. Ve unutulmayan kadın da özlenir. Bu yüzden başkalarına benzemeye çalışma, kendin ol. İkinci davranış ise gizemli olmaktır. Çünkü kadın şu hataya çok düşer. Ulaşılmaz olayım, telefonlarını açmayayım, mesajlara geç cevap vereyim ki peşimden koşsun. Ama fark şurada. Ulaşılmaz olmak çoğu zaman soğukluk ve mesafe yaratır. Oysa erkeğin seni deliler gibi özlemesini istiyorsan ulaşılmaz değil, gizemli olmalısın. Peki gizemli olmak nedir? Her şeyi bir anda vermemektir. Bir bulmaca gibi olmaktır. Parça parça açılan bir kutu gibi düşün. Bir erkeğe her gün, her an tüm iç dünyanı dökersen merak edecek bir şey kalmaz. Ama ona hayatında daima öğrenecek yeni bir şey bırakırsan, işte o zaman seni düşünmekten kendini alamaz. Bugün acaba ne yapıyor? Neye güldü? Neye sinirlendi? Onunla konuşmayı özledim der. Onun için her şeyini anlatmayı bırak. Erkek merak etsin, sorsun. Üçüncü davranış ise kendi hayatı olan kadın olmaktır. Bu kadın sadece aşkı hayatının merkezine koyduğunda, tüm enerjisini o adama verdiğinde zamanla o adam bunaldığını hisseder. Neden mi? Çünkü kendini özel değil, zorunlu hisseder.
Ama düşün, kendi işi, hobisi, arkadaşları, hedefleri olan bir kadın. O kadının hayatına giren adam şunu hisseder. Ben onun dünyasında bir yer kaplıyorum ama onun tüm dünyası ben değilim. İşte bu erkeğin gözünde kadını yüceltir. Kendi gündemi olan kadın erkekte şu hissi uyandırır. Onunla olmak bir lütuf. O benimle vakit geçiriyorsa bu onun seçimidir. Ve bu seçim her defasında yeniden kıymetli olur diye düşünür. O yüzden kendi ayaklarının üstünde durmayı öğren. Kendi hayatın ve hobilerin olsun, arkadaşların olsun. Hayatının merkezi bir erkek olmasın. Dördüncü davranış ise sana has, sana özel hatırlanabilecek bir imzadır. Erkekler için özlemek çok duyusaldır. Yani sadece duygusal değil, duyusal bir şeydir. O yüzden dokunuşun, bakışın, ses tonun, parfümün bile çok şey ifade eder. Seni özlemesi için onun beynine tatlı bir iz bırakmalısın. Gülerken omzuna hafifçe dokunmak, gözlerine bakarak ben senin yanındayım demek, uğurlarken gülümsemek. Bunlar küçük ama zihinde çınlayan şeylerdir. Erkek sen yanından gittikten sonra yastığa yaslandığında, gözünü kapatınca senin sesin çınlamalı, kokun burnunda kalmalı. İşte o zaman seni delicesine özlemeye başlar. Beşinci davranış ise duygusal bir derinliğin olmasıdır. Erkekler ilk başta dış görünüşe odaklansa da uzun vadede aklından çıkmayan kadınlar onun ruhuna dokunanlardır. Yani onunla saçma sapan esprilere gülen, çocukluk travmalarını dinleyen, hayallerini konuşan kadınlar. İşte o kadınlar gidince bir boşluk olur içinde. Sadece sevgili değil, yoldaş gibi olur kadın. Birlikte susabilmek, birlikte düşünebilmek, birlikte saçmalayabilmek. Bu bağ kolay kurulmaz ama kurulunca asla sarsılmaz. Ve unutma, bir kadın erkeğin sadece egosuna değil, kalbine hitap ediyorsa onun için vazgeçilmez olur. Çünkü bir adam kalbine dokunan bir kadının yokluğuna asla alışamaz. Altıncı davranış sakin olmaktır. Bir kadın tartışma anında bağıran değil, duygularını olgun bir dille ifade eden biri olduğunda o kadın zihinlerde kaliteli bir yer edinir. Ben onun yanında kendimi değerli hissediyorum duygusunu yaratır. Çünkü bağırıp çağıran çok ama duygularını incelikle anlatan az. Bir erkek anlayışla ama kendinden ödün vermeyen bir kadınla yaşadığı tartışmayı unutur mu sanıyorsun? Aksine belki de seni en çok o anlarda özler. Ben ne zaman zor durumda olsam o beni anlamaya çalıştı düşüncesi erkek için çok kıymetlidir.
Yedinci davranış ise erkeklere kendilerini özel hissettirmektir. Bir kadın en güzel meziyetlerinden biri erkeğini takdir etmesi, onunla gurur duyması ve bunu içtenlikle göstermesidir. Ama her zaman değil. Sadece gerçekten hak ettiğinde. Çünkü sürekli onay kıymetini kaybeder. Ama yeri geldiğinde gözünün içine bakarak seninle gurur duyuyorum dediğinde o adam senin o cümleni haftalarca hatırlar. İşte o zaman seni delicesine özler. Sekizinci davranış ise yokluğunuzu hissettirmektir. Belki de en kritik nokta. Yokluğun da bir anlam taşımalı. Yani sen yanında olmadığında hayatı eksilmeli biraz. Onunla daha güzeldi hissini yaşamalı. Eğer hep oradaysan, hep müsaitsen, hep onunla ilgileniyorsan yokluğun bir eksiklik yaratmaz. O yüzden kendine alan yarat. Bırak seni aramak istesin, merak etsin. Seni düşünmek için zamanı olsun. O zaman özlem başlar. Şunu sakın unutma. Amacın birini deliler gibi özletmek değil. Amacın kendi değerini bilen, içi dolu, sevgi dolu ama kendine saygı duyan bir kadın olmak. İşte o zaman seni sadece özlemezler. Seni kaybetmekten de korkarlar ve seni kazanmak için gerçek bir savaş verirler. Bir erkeğin kalbine iz bırakan kadın, herkes gibi olmayan ama herkesin hayalini kurduğu kadındır. Son olarak ise flörtöz dokunuşlar ve sürprizlerle ilişkiye renk katmak. Evet, bazen büyük sürprizler yapmak, planlamak zor gelebilir. Ama sevdiğin erkeğin gözlerinde küçük jestlerin bile yarattığı etkiyi hafife alma. Yürürken kolundan nazikçe tuttuğun an, ona sevgi dolu bir dokunuş verdiğin anda ya da kısacık bir gülüşün ardından yakaladığın ışıl ışıl bakışların. İşte bu flörtöz jestler onun bütün gününü aydınlatır. O anlarda aranızda görünmez bir kıvılcım çakar. Sanki dünya etrafınızda biraz yavaşlayıp sadece siz varmış gibi hissedersiniz. Bu tatlı kaçamaklar ilişkinize enerji katar ve onu her yerde seninle vakit geçirme hayaline iter. Sürprizlerle dolu anlar ise hafızalarda daha derin iz bırakır. Örneğin iş çıkışında aniden kapısında bitmen, elinde taze bir buket çiçekle belirmen ya da ikinizin de sevdiği bir şarkıyı açıp salonda dans etmeniz. Sıradan bir günü bile büyülü kılar. Denizin kıyısında ayak seslerinizin dalgalarla yarıştığı bir akşam yürüyüşü ya da birlikte gerçekleştirdiğiniz basit bir piknik bile o anın heyecanını kalıcı bir hale getirir. Bu anılar onun içinde masalsı bir yere yazılır. Hatırladıkça kendini arzuladığı bir masalın kahramanı gibi hisseder. Flörtöz mesajlaşmalarınızda ilişkilerinize tatlı bir heyecan katar. Gönderdiğin esprili bir mesaj, onun kalbini ısıtan bir öpücük gibi gelir ansızın. Beklenmedik bir anda seni özledim mesajı atman ya da sadece bir fotoğrafına minik bir kalp emojisi bırakman aranızdaki bağı daha da güçlendirir. Sen bu tatlı dokunuşlar ve sürprizlerle her daim aklında kaldığında, uzak kaldığınız zamanlarda bile mesafelerin aranıza girmesine izin vermezsin.
İlişkinizde sürekli canlı kalan bu oyun ve heyecan onun seni deli gibi özlemesini sağlar. Tüm bunlara dikkat edersen hayatındaki erkek seni arzulayacak, seni deliler gibi özleyecek ve sana saygısı artacaktır.